1. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 39 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 39 Belgrad Antlaşması'na göre, Rusya, savaşta aldığı yerleri geri verecek, Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulundurmayacaktı. Azak Kalesi, yıkılması koşuluyla Rusya'ya bırakılacaktı. Değerlendiriniz. Rusya Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulunduramayacak olmasını Rusya'nın tarihi politikası açısından değerlendiriniz. Cevap, Rusların sıcak denizlere inme planları suya düşmüştür. 1739 Belgrad Antlaşması ise kayıpsız olarak imzalanan bir barış antlaşmasıydı. Ruslar aldıklarını geri vermiş, geri çekilmiş ve Karadeniz'de Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliğini kabul etmişlerdi. Bu açıdan bakıldığı zaman tüm tarihçiler, Belgrad Antlaşması'nın Osmanlı İmparatorluğu tarafından imzalanan son kazançlı antlaşma olduğu konusunda hemfikirler. 1. Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa 39 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.